Geçtiğimiz günlerde de açıklanan Y K S sonuçlarının ardından tercih dönemi başladı. Hayalindeki bölümü okuyup geleceğini inşa etmek isteyen adayların önemli kriterleri kaliteli bir üniversite olurken, Abdullah Gül Üniversitesi tercih döneminde adaylara tercih edecekleri bölümün avantajları hakkında bilgi veriyor. Abdullah Gül Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cengiz Yılmaz, Kayseri'ye gelen her on öğrenciden üçünün Abdullah Gül Üniversitesi'ni tercih ettiğini söyledi.
Yine bir tercih dönemindeyiz Sayın Rektörüm. E, durumlar nasıl gidiyor?
Durumlar iyi gidiyor. Ee, bizim çok yoğun bir programımız olur bu tercih dönemlerinde. Ee, çünkü biraz farklı bir devlet üniversitesiyiz biz. Bu tercih sürecinde de üniversitenin tanıtımına çok önem, ciddi önem veririz. Önemli programlarımız vardır. İşte aday öğrenci koordinasyon ekibimiz, basın yayın ekibimiz çok yoğun çabalar içine girerler. Ben de hep yakından takip ederim. Elimden geldiğince işte çeşitli programlarda da katkıda bulunmaya çalışırım. Takip ettiğimizde belirli istatistikler var. Mesela kampüsümüze kaç aday öğrenci geldi? Bunu sürekli gün be gün, hatta dakika dakika takip ederiz. Ya da web sitemize ziyaretlerde ne kadar artış oldu? Aday öğrenci web sitemize ziyaretlerde ne kadar artış oldu diye. Bütün bu istatistikleri ben gün boyu takip ederim. Her gün takip ederim ve gördüğüm kadarıyla e, bu sene oldukça iyi gidiyoruz. Onun da puanlara yansıması olacaktır diye umuyorum.
Peki öğrencilerin buraya geldiklerinde e, talepleri nasıl, yani geldiklerinde düşünceleri nedir? Burada gördükten sonraki düşünceleri nedir?
Eee Tabii aslında bunu öğrencilere sormak lazım ama benim benim tahmine, tahminime göre biraz gözlemliyorum tabii. Gözlemleyip anlamaya çalışıyorum. Ee, belli beklentilerle geliyor aday öğrenciler. Ee, büyük oranda da çok büyük bir çoğunluğu AGÜ'yü gelip kampüsü gezip ortama bakıp orada hocalarla görüşüp e, diğer öğrenci arkadaşlarımızla görüşüp tanıtımla görevli ekibimizle görüşüp e, AGÜ hakkında biraz daha bilgilendiklerinde beklediklerinden fazlasını görmüş oluyorlar. Bu da memnuniyetin en önemli unsurudur. Yani beklentinin üzerine çıkabilmek e, memnun etmenin en önemli unsurlarından biridir. Ben aday öğrenciler buraya geldiğinde bunu başarabildiğimizi düşünüyorum. E, bunu da şöyle görüyoruz. Geçmiş yıllarda, tabii bu, bu sene ne olacağını bilmiyorum ama geçmiş yıllarda bizim kampüsümüzü gelip ziyaret eden e, aday öğrencilerden Selçuk otuz mu kırk mı, yani önemli bir oranı aslında AGÜ'yü de tercih, yalnızca tercih etmedi. Tercih edenleri tam bilmiyoruz ama AGÜ'ye yerleşti. Yani her on öğrenciden, aşağıda şu an bizi ziyaret eden her on öğrenciden en az üçü önümüzdeki sene AGÜ'lü olacak.
Evet, AGÜ'nün başarılarını zaten duyuyoruz Sayın Rektörüm ama gelen öğrencilere ne tür imkanlar sağlıyorsunuz? Tercih döneminden öğrenim dönemine kadar şöyle hesapladığımızda.
Ee, iki şeyi çok iyi yapmaya çalışıyoruz. Bir, çok iyi bir hazırlık okulumuz var. Orada da e, Çok kaliteli İngilizce öğretiyoruz. Yani İngilizce yetkinlikleri çok üst seviyede bizim öğrencilerimizin. Bu önem verdiğimiz bir konu. Çünkü bizde eğitim yüzde yüz İngilizce. Bütün derslerimiz İngilizce. İki, e, alan derslerini işlerken de e, orada da öğrencileri e, yaparak öğrenmeye, aktif öğrenme metotlarıyla, projelerle e, derslikten dışarıya biraz çıkıp işte firmalarda, e, dış dünyada da o tecrübeyi de edinerek yaparak öğrenmelerine katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Her ikisinin de bugüne kadar hep çok olumlu sonuçlarını aldık. Bu iki politika AGÜ kurulduğundan beri en temel politikalarından e, oluşturuyor ve e, çok olumlu sonuçlarını görüyoruz.
Evet, aslında öğrenciler artık e, gelirken e, Sayın Rektörüm, üniversite bittikten sonra istihdama hemen geçebilme hayaliyle geliyorlar.
Doğru.
Buna dair bir yine programlarınız var mı?
Var. Bizim çok iyi çalışan bir kariyer ofisimiz var. Yani öğrencilerimizi öğrencilikleri sırasında iş dünyasıyla irtibat haline geçirip onlara orada bir plasman, bir yerleşme sağlamaya çalışan bir kariyer ofisimiz var. Onlar da çok başarılı çalışıyorlar. Yani üç tane faktör düşünün. Biri bu İngilizce, iki eğitimin kalitesi ve eğitimin e, proje temelli olması. Dolayısıyla öğrencilerimizin zaten öğrenciyken iş dünyasıyla, sanayiyle çok yakın irtibat içinde olması ve üç, kariyer e, ekibimizin e, yaptıkları katkılarla e, bizim örneğin bugüne kadar e, mezun edip iş dünyasına gönderdiğimiz arkadaşlarımızın, öğrencilerimizin, mezunlarımızın yüzde doksan yedisi şu an istihdam edilmiş durumda. Bu çok yüksek bir oran.
Gerçekten çok büyük bir oran.
Kalan yüzde üçü de zaten kendileri istemediği için bir şekilde iş dünyasının dışında kalmayı en azından şimdilik tercih ettikleri için dışarıdalar.
Evet, Sayın Rektörüm, o zaman gençleri buraya davet edelim mi?
Bence edelim. Zaten etmek için buradayım ben. E, AGÜ e, bölgemizin gençlerine olsun, e, başka şehirlerden e, delikanlılara, e, hanımefendilere olsun, e, aslına bakarsanız dünyanın kapılarını açmaya çalışan bir üniversite. Yani gelecek burada eğitimini alacak. Eğitimini aldıktan sonra da ister yurt dışına gider, ister İstanbul'da, ister Ankara'da, ister İzmir'de, ister Kayseri'de. E, tamamen kendi tercihine bağlı olarak e, ben çok rahatlıkla istihdam e, imkanı bulabileceklerini, bugüne kadar bulabildiklerini gördüğüm için söyleyebiliyorum bunu. E, umuyorum.
Peki.
Abdullah Gül Üniversitesi akademik kadrosuyla olsun, İngilizce eğitimiyle olsun, memnuniyet anketleriyle olsun, e, Türkiye'de memnuniyet anketince birinci gelen, yüzde yüz akademik e, İngilizcesiyle kişilerin e, İngilizcesini geliştirdiği, burada B iki seviyesiyle başlayıp C bir ile bitirdiği, e, akademik kadrolarıyla beraber öğrencilerimize e, çok büyük destekler veren bir üniversitedir.
Teşekkür ederiz.
Ya bizim okulumuz diğer okullardan farklı olarak daha çok e, laboratuvar olarak gelişmiş düzeyde oluyor. Özellikle ben de bir lab çalışanı olarak söylemem gerekirse hem yazılımda olsun hem de wet lab'da, wet lab yani dediğim aktif lab'da çalışma e, potansiyeli olsun. Çok gelişmiş bir üniversite. Yani dersler için demiyorum, sadece laboratuvar için söylüyorum. Bilim alanında çok ileri seviyede bir üniversite olduğunu ben düşünüyorum. Özellikle yazılım alanında, ben de yazılım alanında çalışıyorum. Yazılım alanında e, projelerimizi anlatırsak eğer yani çok ileri seviyede şeyler yapabiliriz. Okul bu fırsatı bize sunduğu için çok şanslıyız. Tabii hem maddi olarak değil de öğretmenler açısından çok uzman, alanında uzman öğretmenlerle çalışıyoruz. Hocalarımızla, profesörlerimizle. Onlar sayesinde AGÜ'nün daha da ileriye gittiğini düşünüyorum. Tüm hocalarıma da teşekkür ediyorum.
Teşekkür